Niğde'de bir özel tıp merkezinde sünnet olan 6 yaşındaki Metin Muhammed, ardından başlayan ağrılar ve iddia edilen ihmaller zinciriyle ailesini yasa boğdu. Çocuğun babası, sünneti yapan kişinin doktor olmadığını öğrenince oğlunun hayatını kaybetmesine yol açan süreci adalet önünde sorgulamak istiyor.
Çocuğumuzun sünnet edenin bir doktor olmadığını e-nabızdan öğrendik. Tıp merkezinin sahiplerine sorduğumuzda para karşılığında dışarıdan herhangi bir fenni sünnetçiyi getirip sünnet ettirdiklerini söylediler bana. Kusuyor çocuk, iyice halsiz düşmeden acile gidelim dedik. Sapasağlam götürdüğümüz çocuğumuzu hiçbir kan tahlili yapılmadan direkt çocuğuma orada serum, bir ünite serum bitene kadar damardan veriyorlar. Çocuğum fenalaşmaya ve komaya girmeye başlıyor. Biyopsi raporunda çocuğumun ilaç zehirlenmesi. CİMER'e yazdım. Ne oradan bir haber geldi. Bir an evvel aydınlatılmasını istiyorum. Çünkü biz günlük ölüp diriliyoruz.